Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Demet Özdemir'den yeni kareleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, Demet Özdemir'den yepyeni kareler gelmeye devam ediyor ve Demet Özdemir'in Erkenci Kuş döneminde çektiği e, fotoğrafları da videoma ekledim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda yepyeni haberlerde yine görüşmek üzere arkadaşlar. Videomu beğendinizse lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.